Merhaba arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zilleri de açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
Perakende gidelim.
İkide de Fortnite değil mi?
Reis bilgisayar özelliklerini öğrenme şansın var mı demiş. Kardeşim hemen açıklamada bulabilirsin aşağıda. Bütün her şey yazılı. En son güncel haliyle o şekilde. Bambara bam bambara. Gençler Fortnite dansı yapayım mı ben? Video çekeyim mi öyle, sizce nasıl olur?
<laughs>
Ha, Hasan da yapacak ama sadece ben değil.
Ben yapmam oğlum.
Niye? Yaparsın oğlum, niye yapmıyorsun? <laughs> Yapamaz mısın?
<laughs> Çalışmak lazım.
Yaparsın oğlum. Gençler Hasan'dan Fortnite dansı isteyenler bir yazsın chatte. Abi, abi çok güzel olur, ikiniz birden yapın diyenler yine bir yazsın.
Tamam bir.
Jockey yanına geldim. Çok kişi var ha, kalabalık buralar, dikkat. Oğlum Hasan herkes istiyor valla.
Fazla silahınız var mı?
Gençler yüz pingle oynuyorum. Pump'ım var da.
Bana yardıma gelecek var mı?
Neredesin? Mavi.
Silah olan var mı? Baltayla öldürüyor adam beni. Yan evdeyim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hasan'a gel, Hasan'a gel. Hasan öldürdü mü bu yavşak seni?
Öldürdü.
<laughs> Silah çıkmadı ki ya.
Bize silah vermiyor oyun anasını.
Adamı kazma atma çalışıyorum.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Bayağı vurdum, bayağı vurdum bu önümdeki adama.
O ne oğlum, o silah sekiz sekiz vuruyor.
S M G ya.
Aha. Helal.
Adam geliyor.
Öldür öldür. Arkadaşlarını öldür. Helal. Bir
Oğlum başka? Bir mermim kaldı.
tane daha var burada. Ha ha yanında.
Mermim bitti. Sıfır mermi Hasan. Mermi.
<laughs>
Woo!
Helal. dört kill.
Oğlum onu bunu geç. Bizim G B'ye ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum
Silah bulamadığımız için öldük hepimiz.
G B yok oldu.
sokacağım ya, nasıl bulamadın silah?
Silah yoktu oğlum. Baltayla savaş.
Aha burada bir kişi yaşıyormuş. Söylesene yaşıyorum diye.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben de var ya. Chat adam ses çıkartmıyor ya. Yaşıyormuş şurada at kafası. Desen oğlum abi ben yaşıyorum diye. Adın ne senin yavrucak? G G B'nin kurucusu olarak hakkını vereceğim oğlum bu takımın.
Ömer abi.
Siz rahat olun. Yavaş yavaş. yüz pingle bile böyle oynuyoruz yani.
Abi campfire var, gelsene.
Medkit var lan bende. Ben niye basmıyorum? Medkit basayım mı?
Bas bas. Ama basma yani.
Gerek yok ki şey. Medkit'e. Bu dolduracak değil mi? Bende de vardı Campfire.
Aynen.
Al şu Campfire sende kalsın.
Abi hiçbir şeyde mermi yok benim bu arada.
Ne mermisi istiyorsun?
Pompalı abi.
Al, pompalı var bende. Buralar lootlanmış gibi.
Bura yok olmuş direkt.
Ama aşağıda bir sürü şey var lan.
Aha loot var, loot. Bu lootlar nereden geldi lan?
Adam öldürmüş almamış.
Abi yanındaki poster var. O posteri al istersen. Ödül veriyor.
Push. Yanımdaki push'tan vereyim.
Poster sağda sağda.
Hayır hayır poster poster.
Arkanda.
Ha, o poster var ya, o ödül veriyor.
Orada.
Vallahi ne yaptım şimdi ben? Ödül mü aldım?
Hı. Spreyi verdi.
Arabaya binin gidin oğlum.
Armorum yok. Adam var sanki buralarda.
Aa, Discord'dan yazın dedik bir sürü adam.
Abi adam var sıkıyor.
Sen kapışıyor mu? Konuşsana oğlum. Bu çocuk kim ya?
Ömer Ömer.
Ömer. Geliyorum, ölme.
Düştü biri, gel abi.
Ay vuramadım ya. Nice. Ya pingim var, şey oynayamıyorum. İyi aim alamıyorum ya.
Abi benim onu kaç.
Aferin Ömer. Seni şeye götüreceğim. Yine mi var lan? Al. <laughs> Adam campfire basıyor, ben buna campfire veriyorum.
Vallahi bu ne?
Gençler pump'la vurabiliyorum, diğeriyle vuramıyorum ben. Bak burada şey var, mor scar var. Ya armorsuz oynuyoruz.
Abi keleşin üç mermisi var.
Keleşin üç mermisi mi var? Al sana mermi. Yeter mi?
Yeter abi.
Şimdi ne yapalım kanki? Arabayla gidelim mi? Bize armor lazım ama.
Takıma nasıl alıyorsunuz? Discord'a gel kardeşim. Discord'a gel. Hasan'a yaz. Yönetici Hasan. Sabıkanızın olmaması lazım bu takıma girmeniz için.
Uçağı nereye sokmuşlar lan?
Oğlum o orada doğuyor zaten Hasan.
Hadi ya.
Spamlanan bölge orası.
Uçak geliyor galiba.
Bir sesler var ama. Şu sesi açayım ben bir. Armor buldum. Medkit'i bıraktım ben, armor aldım ben. Maç koymuşum. Yan evi lootla. Abi şaka mısın? Bug'a girdim. Bu ultimiz az ya. üç yüz elli odunum var.
Basıyorum abi.
Beni de alır mısın? Gençler Discord'a gelmeniz lazım. Ve sabıkanızın olmaması lazım. Saygılı olmanız lazım. Discord'da vesaire banlı olmamanız lazım. İyi oynamak şart değil. Kötü de oynayabilirsiniz. O yönden sıkıntı yok.
Ben öğretirim size, gelin siz.
<laughs> Hasan öğretir size. Beraber öğrenirsiniz. Hasan nasıl öğretmeyi düşünüyorsun Fortnite oynamayı?
Beni izlesinler yeter ya. Pek bir şey olmuyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Tabii.
<laughs> O yüzden şu an ölüsün galiba. Hani ölerek sen, sen şu an nasıl oynamamaları gerektiğini söyle, anlatıyorsun galiba.
Oğlum silah yok. Oğlum oyun silah vermiyor bana oyun. Oyun bozuk.
Hadi gidelim. Arabayı sen sür. Kazım. Ya da uçakla mı gidiyorsun?
Abinin lan.
Tamam sen iyi sürüyor musun Ömer?
Kit var mıydı? Kit var mıydı?
Var kit şurada odada. Alacak mısın?
Alayım onu, canım yok ki.
Sen ne yaptın oğlum? Nereden gitti canın?
Baştan beri yok.
Düştün mü sen?
Yok abi, baştan beri canım azdı benim.
Az mıydı? Bak buraya kapattım. Neden oraya kapattım? Güzel soru.
Bilmiyorum.
Hasan açıkla, neden buraya kapattın?
Boş ya.
<laughs> Aynen. Boş bulduğun yeri doldur.
<laughs>
<laughs> Aferin. <laughs> Güzel. Hadi koçum. Bas gaza. <laughs> İkimiz de yanında bekliyoruz. Kim sürecek oğlum arabayı?
Geri gel, geri geri. Geri gel oğlum.
Geri gel geri.
Dur, Nosa basacak. Nosa. Nosa basacak.
Aha.
Gençler yayından sonra şu an alamayız. Bekleyin.
Samet uçaktan A W P ile vur birini ya. Vurursun.
Göster bu vurayım. Adamı göster. yüz pingle vuruyorum bak. altmış altı. Aha sağda adamlar.
Aha adam. O
Uçağa
Oo
ne lan?
girdiler.
vallahi vuruyordum ha.
Nereye çıktın oğlum?
<laughs>
Uçak, uçak daha girdi oraya.
<laughs> Aa, arkadakine.
Hasan abi robot oldu.
Oğlum orada o hayvan gibi savaş var. Bir sürü adam var orada.
Kaç kaç kaç. Aynen aynen kaç buradan. Girme girme buradan.
Tara Samet tara.
Aa bir kill aldım galiba.
Of vurdum birine.
Bence dön burada, dön gitme.
Dön.
Orada üç takım fight yapıyor.
Dön burada, aynen dön. üç takım var, beş takım var.
Tara tara. Oo, bir sürü adam var.
Altını kırsanız onun altını kırın.
Dolan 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 dolan.
<laughs> Adam uçağa bindi, adam uçağınıza bindi.
Aa adam öldü lan.
Oğlum adam uçağa mı bindi? Ben o sen sandım.
Lan.
Nasıl oldu lan o? Neler oluyor?
Kral gel.
Aa öldü.
Ölmedim de şerefsiz kaçtı. Canım gidiyor.
Adam sağdan git Samet, taşların arkasından git.
Canım gidiyor Hasan.
Ben abi Seyfi kenarında bekle. Hepsinin canı olacak. Aha A W P'le bak abi.
Ya. Bir uçağa sahip çıkamadım. Çek emaneti. Helal.
Of.
Biri.
Yerde biri var. İki kişi var yerde lan.
Allah Allah.
Ne biri?
Sık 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 sık. A W P'yi al.
Hasan bunlarla kapışayım mı sence? Canım yok ama.
Kapış kapış.
Adam kardan adam.
Oradan kardan adam orada bir adam. Aha
Arkamda da adam.
Aynen kardan adam.
arkanda da adam var.
Tek takım mı kaldı orada?
Siktir et onu ya.
sekiz kişi var.
Oğlum bütün oyuncular
<laughs> Robot oldun. <laughs>
Hasan izle bak.
Adam ne yapmış ya?
Bambi mi?
<laughs>
Niye geçmedi lan oradan?
<laughs>
Aha ateş yakmış, cenaze o zaman.
Ateş yakmış adam, ateş.
Ateş yakmış.
<laughs>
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 Hasan vuruşu gördün mü?
Gördüm.
Nasıldı?
Biri.
Ne frisi oğlum, taktik hepsi. Hem de canım da doluyor lan. Eyvallah kardeşim.
Oh beleş.
Enayi ateş.
Ena <laughs> harbiden ena.
Abi mini bas.
Mini basayım mı altı can için ya?
Bence bas ya.
Chat bas diyenler bir, basma lan ne gerek var diyenler iki. Chat'e bakayım.
Kesin üçe üçe basacaklar.
Oğlum burnumu karıştıracağım, yayındayım, karıştıramıyorum ya.
Lan seyfe git seyfe.
Hasan burnumu nasıl karıştırabilirim yayında?
Kamerayı kapat elinle.
Basma diyorlar.
Bence yayını kapat. Yap işini ondan sonra geri aç yayını.
Abi bir şey soracağım. Şu anda.
Yok ama burnumu karıştırmak için yayını kapatayım ha. Oğlum şu yerlerde armor yok mu ya?
Keyfi.
Abi son iki kişi kaldı.
Görürseniz söyleyin.
Son iki kişi kaldı.
Vallahi ne oluyor lan?
Harbiden adamlar
Oğlum
Oha, iki kişi kaldı.
orada.
senin internetin Hasan yine şey, sana ara diyorum şunu yaptırmıyorsun ya.
Nasıl bir
Oğlum dö...
Aa loot var. Ellilik var abi.
Aa, mal buradan intihar etmiş. <laughs> Geri zekalı.
Oo üç tane mini. Ben abi ilk önce miniyi bas.
Oba.
İlk önce miniyi bas.
Nerede lan benim mini?
Oraya bıraktım. Solda.
Abi yeşil S M G var orada.
bir ve bir kaldınız abi.
Yemin et.
Aha. Aha.
Evet, iki kişi kaldı. bir ve bir.
Vallahi bir v bir kaldık lan.
Kendini kapatmış.
İnşallah.
Aha çalın içinde. Çalın içinde. Çalın içinde. Sağında sağında. Çalıya takıldı. Sağ, orada. Evet orada.
<laughs>
<laughs>
Yavşak.
Alamadım lan. Let's go.
<laughs>
Abi çalıya takıldı.
Lan görmedim ben lan. Ay heyecanlandım lan. Nasıl bir kavga bu?